Sen bana ne yaparsan yap, ben seni hala çok seviyorum. Biz boşandıktan sonra ben başka bir Kenan tanıdım. Ona da aşık oldum. Yine, yeniden.
Ben şimdi buna inanacak mıyım yani? İnanmam mı gerekiyor benim ona?
Ben senin bana inanıp inanmamanla ilgilenmiyorum Kenan ben. Herhangi bir beklentim, bir çıkarım yok. Ben bu duygularımı kendi kendime yaşayabiliyorum zaten uzaktan.
Yapma Handan ya, yapma ya. Ne olursun yapma ya.
Ne, neyi yapmayayım ki? Kenan, ne? Kenan! Herkes gider biz kalırız Kenan. Herkes gider biz kalırız.
Handan ne yapacağız biz böyle?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız böyle?
Ben artık korkarak yaşamak istemiyorum.
Olacak mı bu?
Hayır. Olcay'ın anahtarı vardı Kenan.
Ki
Açın kapıyı, içeride olduğunuzu biliyorum. Ne yaparsam yapayım olmayacak. Seni Handan'dan hiçbir zaman koparamayacağım ben. Çünkü onsuz yapamıyorsun Kenan. Ama bensiz yapabiliyorsun. Artık olmayacak bir şey oldurtmaya çalışmaktan çok sıkıldım. Buraya kadar. Senden boşanıyorum.